Efendim ve altın fiyatları biliyorsunuz artışta. İşte bunu fırsat bilen sahtekarlar da harekete geçtiler tabii. Merdiven altı düşük ayarda üretilen bazı altınlar bu kişiler tarafından müşteri kılığında kuyumculara satılıyor ya da internet üzerinden alıcılar bulunarak iç piyasaya sürülmeye çalışılıyor. Ve Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürü Abdullah Yasir Şahin de alıcı ve satıcıları sahte altına karşı uyardı efendim. Peki aldığımız o altın acaba sahte mi? Ayarı düşük mü? Nasıl anlayacağız? Yanıtı haberde.
Altın fiyatları rekor kırdı. Dolandırıcıların iştahı kabardı. Şeytanın bile aklına gelmeyecek yöntemlerle piyasaya sahte altın sürüldü.
2-3 tane var zaten gittiğim. Üçüne de fiyat soruyorum. Hangisi uygun verirse ondan alıyorum. Bozdururken de ona bozduruyorum.
Kuyumcu güvenilir olması yetiyor.
Rekor üstüne rekor kıran altın fiyatları iç piyasada merdiven altı üretim yapan sahtecileri hareketlendirdi. Altının ayarlarıyla oynandı.
Bu ara sürekli geliyor. Özellikle bu altın böyle 2600, 2650'leri gördükten sonra hani biz de onlarla uğraşıyoruz. Düşük ayar özellikle çeyrekte var. Cumhuriyet altınında çok oluyor. Bir de bizim genelde bir tane karşımızda rakip firma var. Onlar da sahte altın oluyor. Onların müşterisi geliyor, oradan anlıyoruz.
Merdiven altında düşük ayarlı altın üreten sahtekarlar bu altınları müşteri kılığında kuyumculara girip satıyor. Böylelikle sahte altınları iç piyasada elden ele dolaştırmış oluyor.
Ben kuyumcuyum. Evet, biz bu konuda müzdaribiz. Bununla ilgili tam denetleme sistemimiz çökmüş bir durumda.
Sahtekarlar yalnızca kuyumcularla kalmıyor. İnternet üzerinden de sahte altınları satışa sunuyor, alıcıları dolandırmaya devam ediyor. Hatta kuyumcular odasına gelen şikayetlerin %90'ını da internet üzerinden alınan sahte altınlar oluşturuyor.
Konuyla ilgili uyarılarda bulunan Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürü Abdullah Yasir Şahin, altın alırken darphane üretimi istenmesi gerektiğini söyledi. Aksi takdirde merdiven altı her biri en az 150 liralık zarar demek.
Kuyumcudan ya da internetten altınları alıyoruz ama gerçek mi yoksa ayarıyla mı oynandı bilmiyoruz. Ancak bozdurmaya geldiğimiz zaman gerçekle yüzleşiyoruz. Peki ama sahte mi gerçek mi olduğunu nasıl anlıyoruz?
Biz altınların gerçek olup olmadığını ileri teknolojideki makinemizle görebiliyoruz. Şu şekilde makinemizi ön yüzüne tutarak bilgisayarlı sistemimizde okuttuğumuz zaman altın olup olmadığını buradan anlayabiliyoruz. Kaplama olmadığını da öğrenebilmemiz için bu bileziği kesmemiz gerekiyor. Örneğin şu şekilde kesip atıyorum. Kestikten sonra içine böyle şekilde kıvırıp şu şekilde bakarak anlıyoruz.
Cihaz dışında başka yöntemler de var.
Sesinden anlaşılıyor zaten. Vuruyoruz, ding sesinden anlıyoruz genelde. Bu orijinal sesidir.
Sahte olsaydı ses nasıl olacaktı?
Daha tok oluyor sahte olduğu zaman.
Genellikle dişten falan bakıyorlar ya da sesinden anlaşılması lazım. Yani daha sert olması lazım. Büküldüğü zaman anlaşılmamız lazım ki bunlar teneke vesaire bunlarla yapılmaktadır.
Sahte altından alıcı kadar muzdarip olan kuyumcular da dolandırılmamak için denetim istiyor.
Ben kuyumcuyum. Evet, biz bu konuda müzdaribiz. Bununla ilgili tam denetleme sistemimiz çökmüş bir durumda. 21 ayarı 22 ayar diye satmamız, 11 ayarı 14 diye satmamız. İnşallah devletimiz kısa bir zaman içinde bu mekanizmayı aktifleştirip bütün kuyumcuları denetlese daha iyi olacak.